İnşallah olmuştur.
Alo. Kanka gördün mü? Okulları tatil etmişler. Ha, bu koronavirüs muhabbetinden. İki hafta okula gitmeyeceğiz. Şimdi sen otobüs biletlerini falan al da Eskişehir'den İstanbul'a geçelim ya. Bugün biletler falan bulamayız. Ha yok kanka ya. Gitmeyelim istiyorsan iki hafta yani. Daha uzamaz yani. Bir iki hafta gitmişler millet şey yapmaz falan filan. Ya zaten bu kanka doğal virüs değil ya. Ya yapay yapmışlar işte biraz kişileri öldürmek için falan. Dümenden yani. Yok be moruk ya, hiçbir şey yapmıyorum be kanka. Ne yapacağım ya? Hiçbir şey kanka valla. Taş yere düşmeden çıngırdar mı? Ateş olmayan yerden duman çıkar mı? Taş yere düşmeden çık. Kuş kuşu yüzüne geçip geldim. Dur.
Ne çarşafı ya? Kuş.
Tamam.
Merhaba arkadaşlar, ben Yasin. Kanalıma hoş geldiniz. Bu benim ilk YouTube videom. Ve biliyorsunuz ki şu an dünyada bir salgın var ve bu yüzden de evdeyim hepiniz gibi. Yaklaşık işte bu olay ülkemize geldiğinden beri bir, bir buçuk aydır okuyup takip ediyoruz sosyal medyadan, gazete yazılarından, yani bu mecralardan doğru bir bilgiye ulaşabilmek amacıyla en azından. Bu olayı anlamakta şu an çok güçlük çekiyoruz ve çok uzaktayız gibi geliyor bana.
Bunun sebebi ise hala e, bıraktığımız yerden devam etme düşüncesi. Yani o bıraktığımız yerden, virüsün ilk başladığı günden bu olaylar hiç olmamış gibi devam edeceğimiz düşüncesi. Mesela düşünsenize, eskiden e, köydeki insanlar otuz sene önce, kırk sene önce e, köylerden şehirlere inmeye başlamışlardı iş için. Ve şehirdeki insanlar bundan rahatsız oluyordu, en azından onların söyledikleri gibi. Şimdi ise otuz sene önceki olay yaşanıyor, yaşanıyor. Hani şimdi şehirdeki insanlar da e, bu virüs çıktığında da köye gitmeye başladılar. Dünya ekonomisi çok farklı bir yere gidiyor. Sağlık sektörü. E, ayakta zor duruyor açıkçası. Hatta hayattan zevk aldığımız hobilerimizi bile yapamaz hale geldik. Hani bakıyoruz şu an, saydık daha demin. Dünya sektörü, işte e, dünya ekonomisi, sağlık sektörü, e, hayattaki e, bütün hobilerimizin para kazandıran veya kazandırmayan bütün sektörler durmuş. Tabii bir yandan da bakıyorsunuz mesela benim en sevdiğim e, aktivitelerden birisi spor. Yani futbol izlemeyi ben çok seviyorum. Hatta benim gibi bir sürü insan var. Bakıyorsunuz bütün ligler ertelenmiş süresiz. Ne bileyim yüz seksen milyon euro, iki yüz yirmi milyon euroya transfer olan adamları izlemek istiyorum mesela ben Paris Saint-Germain, Neymar, işte Ronaldo falan filan. Bir bakıyorsunuz bu ligler durdurulmuş, hiçbir aktivitemiz yok. E insanlar kafayı yemiş durumda bu yüzden de. Mesela biz arkadaşlarımızla derdik, bir akşam birisi mesaj atardı. Oğlum rakip yok mu falan filan. İyi var kanka derdik. on beş on altı kişi toplanır halı sahaya giderdik. O bile yok şu. Böyle olunca insanların ellerinde bir uğraş kalmadı ve ellerine geçen her, sosyal medyadan her şeyi yaptılar.
Challenge the challenge. Challenge the challenge.
Ellerine ne tuvalet kağıdı fırça fırlatıyorum, onu yapıyorlar. Bir şey, adam birisi ünlü birisi, bir milyon takipçisi var. Bir şey atıyor, hemen onu da yapıyorlar. Arkasından herkese atıyor Instagram'dan, Twitter. Mesela abi oha bunu mu yapacaksın ya, sen kafayı sıyırmışsın diyoruz. Onu da yaptık. Yani tuvalet kağıdı falan. Ve insanlar kafayı yedi. İnsanlar harbiden kafayı yedi. Sıyırdık. İnsanlar şu an kafayı sıyırmış durumda. Sen manyak olmuşsun. Sen kafayı sıyırmışsın diyoruz. Sen kafayı sıyırmışsın diyoruz. Millet evde FaceTime yapar gibi canlı yayın açmaya başladı abi. Bir baktım takır takır canlı yayın açıyorlar. Şu canlı yayın paylaştı, şu canlı yayın paylaştı falan filan. Geçen bir adamın yazdığını okudum. Adam şey yazmış. Ya evde birkaç tane insan gördüm. Annemle babam isimlerini falan öğrendim. Gittim selam verdim, konuştum falan. Millet cidden kafayı sıyırdı. Yani bir yandan da <laughs> bu olanlar iyi oldu aslında. Şunu duyar, duyar kasmak istemiyorum. Şunu aşağıya arkadaşlarım Efso duyar yazacaklar biliyorum. Ve Instagram'da pilates eğitmeni, fitness eğitmenleri türemiş. Yani psikolojim bozuldu ve fit kalmışlar. Yani ben fit kalamadım.
Velhasıl kelam güzel kilo aldık. Harbiden güzel kilo aldık. Yani evde duvarlar üstüme üstüme gelirken en sevdiğim aktivite yemek yemek abi. Yani nasıl derseniz, nasıl derseniz ben şunun için, şunun için gittim. Sıraya girdim abi markette ya. Abi lup lup abi. Önemli bir şey yani. Vallahi çok güzel ya. Korktum vallahi korktum. Dedim ki kalmayacak herhalde. Zor yetiştim. Böyle saat bir baktım cuma günü açıkladılar sokağa çıkma yasağını abi. Gittim saat onda çıktım gittim sıraya girdim abi bunun için. Ekmek almadım, luppo aldım abi. Vallahi. Ve ben de sıkıldığım için hepiniz gibi bu dönemden uzun süredir de girmek istediğim platforma bu sebeplerden dolayı giriş yapıyorum. Ne çekerim, e, ne yaparım bilmiyorum. Vlog çekebilirim, vlog yapabilirim. E, geçen yaz Erzincan'a gitmiştim mesela. Instagram'da e, story olarak paylaşmıştım böyle bayağı video. Erzincan'ın nüfusu kaç? Atıyorum yüz elli bin, iki yüz bin falan. Belki oradan vururuz parayı. O kadar izlenir. Oyun oynuyorum iki tane. FIFA ile Futbol Menajer. Onları çekebilirim belki. Tam karar vermedim. Hani belki ileride bir oğlum olursa, kızım olursa derse baba işte eskiden buralar dutlukmuş, inek sağıyorlarmış burada. Sen niye YouTube'a girmedin, YouTuber olmadın falan derse. Açarım oğlum al lan dedim işte bak girdik de ne oldu? İşte iki yüz üç yüz kişi izledi bizi. Ha, tamam baba der, orada bir ağlarız, alışırız falan böyle. Böyle şeyler yapabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum, ilk videomu beğenirsiniz, beğenmezseniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.